Evet, kampçı ve dağcılık konularında uzman Çağrı arkadaşımız şu an doğada balık pişirme tekniklerini bize gösteriyor. Evet Çağrı.
Önce bir söğüt tarzı ete tat veren ağaçları buluyoruz. Yaş ağaç olacak. Bunu kabuğundan arındırıyoruz. Balığı temizledikten sonra açıyoruz. Mesela bu bir balık, karnını açtık. Bu şekilde koyuyoruz. Şu gördüğünüz bölgeye karnına şöyle 2 ya da 3 adet çöpü soktuğumuzda direkt kafes sistemi diyoruz biz buna. Kafes sisteminde istediğiniz gibi balık buğulama, balık çevirme, balık şiş yapabilirsiniz.
Şu an balık buğulama mı?
Balık şiş yapıyoruz.
Balık şiş yapacağız. Tamam. İşte balığı da verelim mi? Uygulamalı gösterirsin.
Birazdan.
Tamam, devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Ateş hazır. Balık için. Şöyle ırmak kenarında tuttuğumuz balık. Evet Oktay.
Şimdi birazdan balık pişireceğiz. İlk defa böyle tuttuğumuz balığı yiyeceğiz. Gerçekten merak ediyorum yani nasıl bir şey olacak. Zaten ateşte yakmıştık yani bayağı bir besledik.
Zaten ateşi yakan da odunları bu şekilde hazırlayan da Oktay.
Yani odun ateşinde pişmiş olacak. Yani odunlarda köz, yeterince köz oluştu. Şu anda Çağrı kardeşimiz de.
Oktay Bey, peki balık tutmada zorlandığımız kesimler oldu mu?
Nerede?
Balık tutmada zorlandığımız kesimler oldu mu? Tutarken ne gibi zorluklarla karşılaştık?
Vallahi şimdi balık tutma, balığın nerede çok olduğu yeri tam bilemediğimiz için ondan dolayı zorlanıyoruz yani. Hani yerini tam bilmek önemli olan.
Evet, kayaların olması, taşların olması.
Yem olarak neler kullanabiliriz?
Yani akıntının olduğu yerler vesaire oralarda olabilir diye.
Yem olarak ne kullanmamız gerekiyor?
Yem olarak da mısır.
Evet. Çağrı bitti mi?
Birazdan. Sen durdur hocam.
Çok biraz. Evet, birazdan. Şöyle hazırlığımız tamam bitti. Mi yapacağız?
Diğerini yapacağız. Çubuklarımız hazır diyelim onun da. Çubuk hazırlayacağız.
Çubuklar hazırlanıyor. Oktay, ateşi biraz harla.
Ateşçibaşı Oktay.
Obabaşı Oktay.
Kumbaracı Oktay. Kumbaracı.
Oktay gerçekten bu turun efsane bisikletçilerinden bir tanesi Oktay. Bildiğin koskoca bir kamp ateşi yaktı Oktay.
Oktay Bey'in dedesinin zamanında savaşlarda şeyleri neydi? Kalenin altındaki tünelleri kazan ve de oralarda dinamitle ateşleyip surları yıkan kişiler. Yani Humbaracılardan olduğu tahmin ediliyor.
Lağımcı. Humbaracı farklı, bunlar lağımcı.
Lağımcı kazan, humbaracı patlatan.
Aha, humbaracılar patlatan.
Yanacak.
Evet.
Bitmek üzere değil mi? Son balığımız da yapılıyor. Şu an
Buradan Mehmet Yalçınkaya'ya, Somer Yalçın'a, Danilo Zana'ya sesleniyoruz. Yemekte programlarına sesleniyoruz. Yeteneksizsiniz, Masterchef hepsine sesleniyoruz. İddialıyız balık konusunda.
gerçekten iddialıyız. Bravo.
Mutfakta, doğada, denizde, karada, gemide, her yerde iddialıyız.
Evet.
Tabi bildiğimiz kadarıyla.
Şu an tabi tadına bakacağız. Çağrı'ya ben şu an gördüğüm kadarıyla yapma aşamasında tam not verdim. Bravo. Hızlı bir şekilde balığı temizledi. Çeşme başında, akabinde ince ağaçlardan, bunlar söğüt ağacı. Söğüt ağacının parçaları bak çıkarttı. Evet. Şöyle arkadaşlar gösteriyorum. Bravo Çağrı. Evet. Çöpleri sabitliyor. Balığımızın çöplerle sabitlenme şeklinde halini görüyorsunuz. Evet. Diğer çöp.
Çöpümüz girdi.
İkinci çöpte devam ediyor.
Çöp olmazsa bizim burada yaban aşireti var.
Aynı yok aynı fazla.
Onların dediği gibi tille bağlarız.
<laughs>
Oktay Bey ne düşünüyorsunuz? Tille bağlayabilir miyiz bunları?
Tabii canım.
Ama tel olmayacak, til olacak.
Tel olmuyor. Evet. Devam ediyor balığın.
Çöpler sivri olacak.
Çöpler mümkün mertebe sivri.
Çektikçe heyecan yapıyorum hocam. Girmiyor. <laughs> Makas kesmiyor.
Evet.
Bak. Bir işte. Heh.
Tamam.
Balığımız hazır.
Şahane. Balığımız hazır. Şu an ateşe doğru balığı götüreceğiz değil mi?
Durdur hocam.